Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Bu videoda çok kolay bir şekilde beş yüz K, beş yüz bin coin değerinde satılamaz paketi nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Ee, çok hızlı bir şekilde hangi görevleri yapmanız gerektiğini, nasıl alacağınızı ve nelere odaklanmanız gerektiğini, püf noktalarının neler olduğunu hepsini anlatacağım size. Gördüğünüz gibi bronz kadro, gümüş kadro, asist ustalığı ve bitiricilik ustalığı var. Ee, yapmanız gereken görevlerin içinde ve tabii ki bunları açacağız şimdi. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken şey seksen overall ve üzerinde bir takım kurup gördüğünüz gibi seksen artı ratingli kadroda beş yüz gol atacaksınız arkadaşlar. E, golcülerinizden birisinin seksenin üstünde olursa iyi olur. E, ve yüz tane plase yapmanız lazım. Zaten on farklı maçta iki gol atma da kolayca tamamlanıyor. E, bitiricilik kısmı böyleydi. Şimdi onun bir de asist kısmına gelelim. Bu Squad Battles'da yapacağınız kısım. Anlatacağım nasıl yapacağınızı. E, on maçta asist. Burada bu arada şunlar da yapıldı da çok yani önemli olmadığı için göstermedim. beş yüz asist. E, tabii ki gollerin hepsini asistle yapın, yoksa daha fazla atmanız gerekecek gerekenden. E, o yüzden de gollerin hepsini asistle yapmanız çok önemli. on maçta yine yapılmış asist ve yüz tane orta saha asisti. Şimdi bunu arkadaşlar oyna diyorsunuz. Squad Battles'da gördüğünüz gibi benim şu an sekiz bin sekiz yüz puanım var ki iki tane maçımı saymadı oyun. Server durumları yüzünden tekrar oynamak zorunda kaldım. E, giriyorsunuz açıkçası hangi zorlukta olursa olsun acemide oynuyorsunuz arkadaşlar. Söylediğim ratingde kadronuzu kurup oynuyorsunuz. Atabildiğiniz kadar gol atıyorsunuz. Benim rekorum elli altı galiba. Maç başına elli altı golüm var. E, maç başına elli altı biraz abartı ama maç başına elli golden on maç diye hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da kırk, kırk gol daha ortalama, elli her zaman e, kolay olmuyor o kadar. Şimdi bir de gelelim diğerlerine. Diğerleri için de yapmanız gereken şey çok basit. Onu da göstereceğim ama ilk önce şimdi gümüş ve bronz kadro kuracaksınız, onlarda da tam kadro diyor. Ben o yüzden yedekler dahil kurdum. Bu benim görevde kullandığım kadroydu ama her kadro olur. Zaten acemide oynuyorsunuz. E, yani bütün kadro bronz olsa da hiçbir şey değişmeyecek arkadaşlar ki onu da test ettim. E, ama bir an, ikisini birlikte yapamıyorsunuz bu gösterdiğim görevleri. Çünkü kadronun ratinginin seksen overall üzeri olması gerekiyor. O yüzden e, böyle bir adet bronz, baştan sona bronz, hiç özel kart koymadım risk almamak için. Ve aynı şekilde full gümüş iki tane kadro kurun arkadaşlar ve arkadaşınızla anlaşın. Arkadaşınızla maça giriyorsunuz. Sizin bir gol atmanıza izin veriyor ve çıkıyor arkadaşınız oyundan. O zaman ne oluyor arkadaşlar? O zaman bu görevleri de bedavaya bitirmiş oluyorsunuz. Bu da arada gelmiş Squad Battle ustalığı. Ee, bakalım bronz kadro ustalığı ne veriyor? elli kalk paket veriyor bitirince. Ee, altın paket veriyor. beş maçta küçük altın oyuncu, iki nadir oyuncu ve premium altın oyuncu veriyor. Aynı şekilde bu da aynı paketlerden bir daha veriyor ve işin sonunda toplam aldığınız paketlerin toplam tutarı beş yüz K oluyor arkadaşlar. Şimdi gelin ödülleri toplayalım, sonra da hepsini açalım. Ee, evet başlıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Haydi. dört bin altı yüz point'ten walkout gelmedi. Şanssızız. Ee, board yoksa board değil board değil yani rare yoksa geçeceğim en azından bu sefer. Gavi. Her şeyden kulübe yollayacağım. Kopyaları quicksell yaparız zaten. Satılabilir neredeyse üç dört tane ana ilk on bir oyuncum var. İnşallah onlardan birilerini de yakalarız. En iyi paketleri sona bırakacağım.
Altın paketler pek şaşırtmadı. Nadir bile çıkmadı. Avcı. elli K'lıkları sonra yüzleri en sona bırakacağım. Premium altınlar kalsın. Oyuncu paketleri kalabilir. Tamam. Şunları açalım şimdi. Bunlardan bile bazen bir şeyler çıkıyor. Tabi bu seksen üç rating olduğu için şansımız biraz daha az burada ama Sangare. Güzel bir totsu vardı. Acaba bu hani kötü paketlerden de dişe dokunur bir şey çıkacak mı? seksen üç ratingin içine kimler giriyor? Mendiler, Dembeleler giriyor mu emin değilim ama Svensson. Rating kısıtlaması gidecek zaten şimdi. O yüzden sıkıntı yok. Yani normalde bu şeyleri basmam lazım. Yeni gelen S B C falan basmam lazım da. Sürenizi çalmak istemiyorum. En azından son S B C'lere gelene kadar hızlı hızlı ilerlemek istiyorum. Bakalım. Şu üst sınır, rating sınırı olanlardan bir kurtulalım. Niye geçtim yanlışlıkla bilmiyorum. Kim Min-jae kullanabiliriz bunu. Çok paramız yok çünkü. Kim Min-jae'yi kullanma ihtimalim var ilk on birde. Allah kullandırtmasın tabii de bakalım. Hala ben bu arada board'u walkout şeyi anlamıyorum ama anlamak da istemiyorum. Sürpriz olsun. O yüzden chat'e de yazmanıza gerek yok. Bir süre daha böyle anlamadan böyle keklik gibi izlemek daha zevkli oluyor şeyleri. Hiçbir şey anlamıyorum paketten. Zaten hiçbir şey de çıkmıyor. <laughs> O yüzden çok heyecanlanacak bir şey de yok. Hadi FIFA. seksen iki rating üstü altın oyuncu o iyiymiş. İki nadir altın oyuncu. Güzel şeyler gelmeye başladı. Paketler şimdi artık böyle adam akıllı paketlerle başlıyoruz sanki. Jonathan Tah. Eyvah eyvah. Bayağı bir kopya oyuncu çıkacak. Ben de bundan endişe duyuyorum aslında ama yapacak bir şey yok. Son on paket. Bundan sonra on tane kaldı ama beş tanesi, hatta yedi tanesine baba diyebiliriz. beşi baba, ikisi yarı baba. <laughs> Cici baba. <laughs> Evet, son on S B C'deyiz. seksen iki rating üzeri nadir oyuncu paketi. Bir an boşluğuma geldi. Haaland sandım. Martin Odegaard. Şimdi iki oyunculu açıyorum bir tane. Sonra nasıl sekiz tane kalıyor ya? Sanki daha az kalması gerekiyordu. Valverde olsaydın keşke be. Araujo kopya Quicksell yapacağız. Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Şimdi ne kalmış? Premium altın. Premium altın. Ha, küçük altın var. Tamam. Son beş paket en iyileri olacak ama bundan sonra boş paket yok. Haydi. Haydi. Musa Sow. Çok gergin. iki premium altın, üç nadir oyuncu, iki tane de yüz K'lık paket. Haydi. Haydi bir şey çıkaralım artık ya. Bir walkout, walkout bir şey yok mu yahu? Allah Allah. Bir walkout be kardeşim, insanlar neler çıkarıyor ya. Görüyoruz, duyuyoruz ya. Ne oldu lan? Lanetlendik mi FIFA tarafından ya? Ne oldu FIFA tarafından lanetlendik mi? Ne geldi başımıza böyle ya? Son beş paket. Bütün bu grind niçindi? üç nadir oyuncu, iki jumbo nadir. Açtım, ortadan açtım, hissettim. Vallahi bir şeyler oynuyor kameralarda ama. Pierre-Emile Højbjerg Quicksell bende. Kabus gibi bir paket. Kabus gibi bir paket. Gerçekten kabus gibi ya. O kadar uzun süredir hiçbir şey çıkarmadık ki. Çıkardığımızda iyi bir şey mi çıkaracağız diye de düşünüyorum içten içe ama. Ndidi. Dişe dokunur birisi yok hala. Of, son üç paket. Hala walkout yok. Hala walkout yok. İnanamıyorum ya. FIFA ne oldu ya? Bir gerginlik mi var aramızda? Bir terslik mi var abi? Ne oluyor? Hadi. yüz K'lıklara geldik. Hala walkout yok. dört bin altı yüz point yok. Orada yok. Burada yok. Hiçbir şey yok. Dandik bir walkout'um bile yok. Hadi artık ya. Hadi. Abi ne diyeyim ki ben? Ne diyeyim ki ben? Yollayalım.
Griezmann da kopya ama Quicksell yapacağım, uğraşmayacağım. Oynayınca geliyor herhalde, bilmiyorum. David Silva da galiba Quicksell diyormuş. Evet, son paketimiz artık. Bu paket açılışındaki son. Lütfen ya. Var mı bir şey arkasında? Çok kötü ya. Çok kötü ya.